Arkadaşlar merhaba. Hepiniz yurt dışına iş yaparak para kazanma eğitimine hoş geldiniz. Özellikle başta belirtmem gereken bu eğitim nedir, ne hakkındadır ve ne hakkında değildir olacak. Çünkü sosyal medya kanallarından birçok kişi bu eğitimin ne olduğunu merak ederek bizlere sorular soruyor. Bana sorular sormaya çalışıyor. Arkadaşlarıma sorular soruyor. Orada da şunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle gelen şeylerden bir tanesi hemen para kazanmam lazım. Çok hızlı para kazanmam lazım. Bu eğitim arkadaşlar uzun soluklu bir eğitim. Yani uzun bir ay kadar sürecek belki de eğitim modüllerinin tamamlanması. Ama daha da önemlisi sizin hayatınız boyunca yapacağınız bir iş olacak. Yani aa burada nasıl bir çiçekten bal almaya çalışan bir arı gibi bakayım bu çiçekte bal var mıymış deyip bakıp çıkıp gideceğiniz bir eğitim olsun istemiyorum. Çünkü gerçekten de bu işe gönül vererek bu işi yapabilecek insanlarla bu eğitimi devam ettirmek istiyorum. O yüzden bu bir çabuk zengin olma eğitimi değil. Düzenli çalışma, çok çalışarak iş yapma, yurt dışından dolar kazanma ve özellikle de rahat, özgürce yaşama. İş için evden çıkıp otobüste, serviste, arabalarda heba olmadan istediğiniz her yerden özgürce çalışabilmeyi sağlayacak size bir eğitim olacak bu. O yüzden siz de eğer gerçekten bunları yapabileceğinizi düşünüyorsanız bu eğitime devam edin. Ama eğer gerçekten arayışınız hemen çabuk ne yapabilirim, ben işte nasıl para kazanabilirim, bunları görürüm, işte bu eğitimi izlemeden en son gideyim videoyu izleyeyim diyorsanız da bu eğitim size göre olmayabilir arkadaşlar. Ancak eğer bizimle birlikte olanlar, yurt dışında iş yapmak isteyenler, sahip olduğu yetenekleri dövizle kazanıp para kazanabilecekleri bir modele getirmek isteyenler, uluslararası iş yapmak isteyenler için özellikle ben size freelance'in ne olduğunu, yani serbest çalışmanın ne olduğunu ve daha da önemlisi freelance olarak serbest çalışarak yurt dışında iş yaparak nasıl dolar kazanabileceğinizi göstereceğim. Yöntemleri göstereceğim. Tabii ki buradaki kazançlarınız sizin çabalarınızla doğru orantılı. Çok çalışmanız lazım, emek vermeniz lazım ve önemlisi zaman ayırmanız lazım arkadaşlar. Benim bu işleri yapabilmem yıllarımı aldı ama sonrasında gerçekten rahatladım. O yüzden sizin de rahatlayacağınıza gönülden inanıyorum. Eğitime isterseniz başlayalım. Görüşmek üzere.